Merhaba Scroll TV izleyenler, ben Hasan Uğur Nayır. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Yavuz, bugün masamızda bayağı bir kalabalık, bayağı bir ürün var.
Evet, bugün masanın üstünü donattık izleyenlerimize Ultrabook çözümlerini göstermek için hemen belirtelim. Biliyorsun son dönemde Ultrabook çözümleri fazlasıyla arttı. Kullanıcılar da bu ürünleri merak ediyor. Biz de ürünleri nasıl sunuluyor kullanıcılara? Normal Ultrabook çözümleri var. İkisi bir arada Ultrabook çözümleri var. Bu ikisi bir arada Ultrabook'lar arasında farklı çözümler sunan, üzerinde çift ekranlı modeller var, klavyesi çıkabilen modeller var. Bunlardan örnek vereceğiz ve kullanıcılara nasıl çalıştığını göstereceğiz aslında. Masamızın üstüne de bunun için 4 tane ürün yerleştirdik. Bir tanesi Asus'un ZenBook Prime adını verdiği Ultrabook'u. Diğerisi Asus'un Taichi adını verdiği Ultrabook'u. Hemen burada görmüş olduğun XPS 12 adı verilen Dell'in Ultrabook'u ve yan tarafta da Samsung'un Ativ adını verdiği yeni Ultrabook'u yer alıyor. Hemen Asus ZenBook Prime'dan başlayalım. İstersen 13.3 inç ekrana sahip bir ürün. Geçtiğimiz yıl içerisinde çıktı. İlk nesil Ultrabook'lardan sonra ikinci nesil olarak geldi ve kullanıcılar tarafından oldukça büyük ilgi gördü. Çünkü oldukça ince yapıya sahip bir ürün. Hemen izleyenlerimize şöyle gösterelim. Oldukça ince yapıya sahip bir ürün, 1.3 kilogram ağırlığında. Buna nazaran hani performansı da oldukça üst seviyelerde. Core i7 işlemcili modelleri var. Core i5 işlemcili modelleri var. Ekran 13.3 olmasına rağmen 1920x1080p yani Full HD desteği sunuyor. Bu özellikler sayesinde kullanıcılar tarafından oldukça geçtiğimiz yıl içerisinde ilgi gördü ve satın alındı. Aynı zamanda da yine üzerinde bulunan alüminyum sayesinde, yani kullanılan alüminyum malzeme sayesinde oldukça dayanıklı bir çözüm sunuyor. Bu tabii ki geçtiğimiz dönemde karşımıza çıkan Ultrabook modeli olarak göze çarpıyor diyebiliriz. Bunların yanı sıra diğer modeller aslında ikisi bir arada çözüm sunuyor. İkisi bir arada çözüm derken hani ne anlama geliyor bu? Bunu izleyenlerimize açıklayalım. İkisi bir arada çözümü hem dizüstü bilgisayar olarak kullanabileceğin hem de tablet bilgisayar olarak kullanabileceğin çözümler bunlar. Bu çözümlerin yaygınlaşması aslında Windows 8 işletim sistemi tanıtılmasının ardından geldi. Çünkü Windows 8 işletim sistemi ile beraber biliyorsun Metro arayüz geliyor. Metro arayüz de biraz daha dokunmatik özelliklerle kullanıcıların karşısına çıkıyor. Eğer dokunmatik özellikli bir bilgisayarın yoksa Metro arayüzü kullanman bir anlam ifade etmiyor aslında. Normal masa üstünden de kolaylıkla kullanabiliyorsun. Hemen diğer bir bilgisayara geçmek istiyorum. Bu ürün oldukça ilgi çekici Bir model Asus'un Taichi ürünü geçtiğimiz yılın Haziran ayında tanıtıldı ve yıl sonuna doğru Windows 8'in tanıtılmasıyla beraber raflardaki yerini aldı. Oldukça ilgi çekici bir ürün. Çünkü normal ilk açıp baktığın zaman ürüne normal bir ekranı var. Full HD desteğe sahip. Aynı zamanda da bir klavyesi var. Normal bir Ultrabook görünümde. Ama iş ekranı kapattığın zaman değişiyor aslında. Ekranı kapattığın zaman bu ürün hemen bir tablet bilgisayara dönüşüyor.
Tablete dönüşüyor.
Bu tablet bilgisayarı ister yatayda ister dikeyde de kullanabiliyorsun. Hemen izleyenlerimize gösterelim. Ürün de oldukça ince yapıya sahip bir ürün. Yani normalde eski dönemde hem tablet hem dizüstü bilgisayar olarak kullanılan ürünler vardı ama bunlar çok kalın yapıya sahip ürünlerdi. Intel'in yeni Ultrabook platformu sayesinde bu ürünler oldukça inceldi, aynı zamanda da hafifledi. Yani kullanıcılar dizüstü bilgisayar aldığı zaman tablet bilgisayar da üzerinde dahi olsa kolaylıkla kullanabiliyorlar. Intel de bu ürünlere ikisi bir arada Ultrabook çözümü diyor. Görmüş olduğun gibi bu üründe kolaylıkla hem tablet bilgisayar hem de dizüstü bilgisayar olarak kullanılabiliyor. Hemen yan tarafında Dell'in XPS ürününü görüyoruz. İstiyorsan ona bir göz atalım. Çünkü bu oldukça ilgi çekici bir Ultrabook aslında. İlk baktığında görmüş olduğun gibi alüminyum çerçeveye sahip, oldukça klavyesi yatay olarak yerleştirilmiş, geniş tuşlara sahip, kolay yazı yazabileceğin, işte multifonksiyonel bir touchpad'i bulunan, üzerinde Core i5 işlemcisi bulunan Full HD ekrana sahip bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Ürün üzerinde karbon malzeme kullanılmış. Bu sayede ürün dışarıdan gelecek darbelere karşı oldukça dayanıklı aslında. Bunu hemen görebiliyorsun. Yani eline aldığında da hissedebiliyorsun. Oldukça farklı bir malzemeye sahip. Ama bu ürün sırrı da ekranında gizli. Aslında ikisi bir arada Ultrabook dedik izleyenlerimize. Şimdiye kadar ikisi bir arada bir çözüm sunmuyor. Ama ekran dokunmatik özelliklere sahip ve ekranı kolaylıkla bu çerçeve içerisinde değiştirebiliyorsun. Yani ön taraftan arka tarafa alabiliyorsun ve ekranın üzerine kolaylıkla kapatabiliyorsun. Ve bu şekilde bir tablet bilgisayar olarak kullanabiliyorsun.
Tablet olarak.
İkisi bir arada Ultrabook çözümü de bu sayede Dell XPS 12 içerisinde hayat bulmuş. Kolaylıkla kullanabileceğim bir çözüm. Cihazın üzerinde görmüş olduğun gibi her Windows dokunmatik ekranda Windows çözümünde olduğu gibi Windows tuşu var. Tuşa basmış olman seni Metro arayüzündeki ana ekrana götürüyor. İstiyorsan hemen normal dizüstü bilgisayarımıza da geri dönebiliriz. Kolaylıkla açıp ekranı çevirmen yeterli. Diğer ürüne bakalım. İstiyorsan bu ürün de oldukça ilgi çekici bir ürün. Samsung'un Ativ adını verdiği oldukça ilgi çekici bir tablet bilgisayar, dizüstü bilgisayar modeli. Yani ikisi bir arada ürünü. Bu ürün yine aynı şekilde açtığın zaman klavyesiyle birlikte normal bir dizüstü bilgisayar olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu ürünün sırrı da ekranında gizli. Diğer ürünlerde olduğu gibi görmüş olduğun gibi klavyeyi kolaylıkla çıkartabiliyorsun. Şu şekilde bastırarak ve artık bu dizüstü bilgisayar bir tablet olarak karşımıza çıkıyor. Bu ürünü tablet olarak kullanabileceğin gibi aynı zamanda da dokunu oturtarak, klavyesini oturtarak normal bir dizüstü bilgisayar olarak da kullanabiliyorsun. Hemen istiyorsan oturtalım. Onu da şu şekilde ve kapattıktan sonra kolaylıkla kullanabiliyorsun. Başta da söylediğim gibi oldukça ince yapıya sahip ürünler, oldukça hafif yapıya sahip ürünler. Bu ürünler sayesinde Ultrabook'lar çehresini değiştirdi aslında. Kullanıcılara hem dizüstü bilgisayar hem de tablet bilgisayarı aynı bilgisayar üzerinde sunuyor, aynı cihaz üzerinde sunuyor.
Tecrübesini.
Bu sayede kullanıcılar tek bir cihaz ile iki cihazın işlevini aynı anda kullanabiliyorlar.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim Yavuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.